Bir daha beraber yapalım.
Günaydın arkadaşlar. Bugün sazan tutmaya geldik.
Suyun yanına
Dört tane olta attık. Bugün kim var? Fikret birader var. Oğlanlar Furkan, Dorukan. Ötekiler uyuyor.
Sabah sporu, sabah sporu.
Sabah sporu. Diğerleri <laughs> kaldıramadık. Gelmediler ufaklar. Biz de dört kişi geldik böyle. Ufak bir baraj var. Ufak bir gölet var. Oradayız. Böyle dört tane klasik olta attık.
Yakalayıp salacağız.
Bugün yakala bırak yapacağız. Çünkü duyduk gölet büyük balık vermiyormuş. Ne diyorsunuz? Bir şey diyorsun, dedikodu yapma.
Salacağız diyorum ya. Yakalayacağız, salacağız.
Salacağız tabii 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 salacağız. Salacağız. Ne yapalım, ufak balık çıkar. Ha, büyük çıkarsa ne yapacağız? Çakmak Muammer'e hediye. Hadi bakalım rastgele. Nereye gittin? Evet arkadaşlar. Balığa geldiğiniz zaman bunlara dikkat edeceksiniz. Bak yoksa çok kötü canınızı yakar. Çok kötü bak. Bak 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 bak. Bak. Bakın bunlar adama bir tane yapıştırdı mı sabaha kadar miyavlatır adamı. Dikkat edeceksiniz bunlara. Bak. Evet. Bak. İşte böyle. Kocaman bir akrep. Evet. Sadıcım sabah sabah kuyruğu dikti. Görmesek bize yapıştıracak. Görüyor musun Fikret? Bak şurada bak. Yani sabah sabah fark etmesen var ya. Çok güzel bak nasıl yapıştırıyor iğneyi, görüyor musun? Aha balık geldi. Hadi Dorukan. Yavaş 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 yavaş. Oo, bunlar tam salmak için. İdeal boylar, otuz santimlik bir sazan geldi. Oo, bunları at çek yapacağız, bırakacağız arkadaşlar. Dorukan rastgele.
Sağ olasın amca. Hep beraber.
Hadi bakalım. İnşallah şimdi bunlardan da gelir. Attık. Dorukan bir daha çekiyor. Hadi Dorukan. Dorukan bugün sazanların efendisi oldu. Bunların hepsini böyle hatıra olarak saklayacağız. Yaklaş biraz kıyıya doğru da balık kaçmasın. Yaklaş, yavaş yavaş çek. Geldi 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 geldi. Yavaş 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 yavaş. Hop. Tamam. Getir. Hep bunlar salmak için Dorukan. Hadi rast gelsin.
Sağ olasın.
Salımı yapabiliriz şimdi. Artık avımızı yaptık. Balıklarımızı tuttuk. Dorukhan öldürmeden bunları böyle kıyı kıyı götürelim. Şurada ooo bir çuval balık var, bir çuval, bir çuval. Vay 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 vay, delirdiler, delirdiler. Dorukhan, sen sal amcam bunları yaşat. Şöyle bir şans öpücüğü.
Oldu mu abi?
Evet. İçine al şöyle yavaşça sal. Öp şöyle bir karşıdan. Oy! Sal gitsin. Gidiyor. Hoppa! Sal sal, bunlar da ölmeden sal. Sazan ölmez gerçi kolay kolay da. Şöyle abinin ayaklarının dibinden şöyle bir sal gidişini görelim o şeyle, kamerayla. Yavaşça bırak. Kafa kısmından tut. Tamam, sal ver suya. Sal ver. Yavaş. Hop. Gitti. Bir de büyük vardı şurada.
Onu sen sal acaba.
O biraz daha büyük. Oy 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 oy. Arkadaşlar öyle minnacık balıklar değil ha saldıklarımız, bak ona göre. Şöyle öpelim. Şöyle yavaşça salalım. Hadi koçum. Gitti. Eh bu hafta böyle olsun arkadaşlar. Bizim salım videomuz böyle. Bazen tutup YouTube videolarımız var. YouTube derken hani yutmak anlamında YouTube. <laughs> Bazen de tutup salma videolarımız var. Bugünkü salma videosu olsun. İşte ekip böyle. Biz, ben, Dorukhan, Fikret ve Furkan, kendini de çek. Çevir şöyle kamerayı bir kendini de çek şöyle.
Şöyle çekeyim.
Rastgele diyelim herkese. Bol şanslar.